انا <applause> أنا

İşte bitti. Neşe parkurunuz hazır kızım. <laughs> Babacım süper olmuş. Eee <laughs> tabi. Kim yaptı? Hadi bakalım şimdi oyun zamanı. Hemen başlıyoruz değil mi yarışa? Durun Mutlu da gelsin. Mutlu ödev yapıyordu. Ben hemen çağırıyorum. sonunda ödevim bitti. Şimdi ablamın tabletiyle biraz oyun oynayabilirim. Ha? Ne gelmiş acaba? Hmm, bir oyun. Bir bakayım nasılmış? Ha? Mutlu, dersini bitirdin mi? Hı hı. Hadi o zaman Mutlu, aşağı gel çok güzel bir parkur hazırladık. Hı <laughs> hı. Mutlu, o benim tabletim değil mi? Sadece beş dakika kullanabilirsin demiştim. Hu <laughs> hu, <laughs> dünyadan mutlu ya. Ne oldu abla? Bahçede diyorum. Çok güzel bir parkur yaptık. Hadi gel de oynayalım. Tamam abla. Hemen geliyorum. <laughs> i̇şte geldi. Mutlu nerede? Ha? Peşimden geliyordu. Mutlu geliyorum abla. Mutlu. Mutlu.